Osman vurdu, gol oldu.
Mükemmelsin Serdar. Türkiye seninle gurur duyuyor. Zubizarreta kimmiş? Zubizarreta kimmiş? İşte yılların fili bekçisi. Dün görecektiniz şakasını. Öyle bir havalı, öyle bir havalıydı.
Osman verdi, gol oldu.
Şimdi yerden Alper aldı. Alper ve gol! Beş
Devam ediyor oyun Hasan. Ortada boşluk var. Gol.
Sigue Messi abriendo para Dembélé, Dembélé recorta Dembélé con la derecha, golazo, golazo, gol del Barça. Marca Ousmane Dembélé. Había marca Ousmane Dembélé. Había marca Ousmane Dembélé.
Torna a tenir la pilota Messi, l'envia per Dembélé, Dembélé és a l'interior de l'àrea, retalla, xuta Dembélé, gol! Gol, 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 ha marcat Ousmane Dembélé, el segon del Barça.
Papi, papi, papi chulo. Papi, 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 ven a mí, ven a mí. Papi, papi, papi chulo. Papi, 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 ven a mí, ven a mí. Papi, papi, papi chulo, chulo, chulo. Tú quieres el, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el.
Alper kaleyi gördü. Alper mükemmel bir gol attı. Alper
Diego. İçeri gönderdi. Gol pozisyonu. Alper karşı.
Gol geliyor Ahmet Çalık. Ahmet'in golü. Ahmet de bu kez tıpkı Emre Mor gibi A milli takım
Şimdi yerden Alper aldı. Alper ve gol! Beş
Devam ediyor oyun Hasan. Ortada boşluk.
Çalık Ahmet'in golü. Ahmet de bu kez tıpkı Emre Mor gibi.
Osman vurdu, gol oldu.
Why, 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 why? Free my ladies up there. Mami, tú estás buena, dale ponte de espalda. Agáchate un poquito y sacude esa nalga. Bellosa, tú tienes esa nalga demasiado monstruosa. Mami, tú estás buena, dale ponte de espalda. Agáchate un poquito y sacude.